Ya bu arka ne ya? Arkadan da bir ses geliyor gibi. La o ne? Adam nereden sıkıyor bana? Ya bu adamlar buga mı girdi? Şu an tırsıyorum. Anam bu ne lan? Kör oldum. Her yerde ayak sesi vardı. Bir anda kesildi abi. Vallahi ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Gerçekten. Birini aldık. Onu da aldım. İçeride adamlar var. İki kişi kaldı. Biri yandı. Koş kızım koş.
Kardeş bu Uzi'nin mermisi bitmeyen tükenmeyen cinsten mi? Hani bende bitiyor bir anda biliyor musun? Pıt yapıyorum adam ölmüyor. Bitmeyen tükenmeyen cinsten galiba. Şöyle şunları atalım. İnşallah güzel silahlar verir. Çünkü oyun öyle bir hale geldi ki arkadaşlar aynı silahlarla sizi oynamaya mecbur bırakıyor. Hani diyorsunuz ya hep aynı silahlarla oynuyorsun. Yapacak bir şey yok kanka. Çünkü P90'lı bir adamı <coughs> başka türlü başka silahlarla alamıyorsun. Hadi bakalım bismillah. Aa, karşıya bak drop düşmüş. Onu aklımızda tutalım. Burayı temizlersek oraya gideriz. Yukarıda araç falan durmuş. O spam değil. Orada araç olmaz. Burada kimse yok. Ya bonus pası, royal pası diyorum. Ağız alışkanlığı. Burada da birisi var. Deveyle gitsem çok açık oluyorum. Aa, buradaki deveyi almışlar ama ya. Bende de deve çağırma var. Adam arabayı açtı bile. Sürecek mi? Araç geldi. Adamlarda P90 vardı. Adam birileri daha geldi. Diğer adamda mı var P90? P90 sesini duyduğuma eminim. Evet. Bundaymış. Şöyle atalım. P90 mermileri çok değerli. P90 mermilerin hepsini alalım. Bir kişi daha geldi. Nasıl düşmüyor ya?
Nereye gitti bu? Allah Allah. Ses seda yok. Pustuk yani. Oha, iki kişi daha geldi abi. Birileri daha geldi. Abi adam bir şey söyleyeyim mi? Hayatı pahasına pusuyor şu an. Birini aldık. Ha, birini daha gördüm. Tamam, bunlar bitti. Adam P90 mermisi yiyor, düşmüyor. Ben P90 mermisi yesem tekte düşüyorum. Bende mi bir sorun var, oyuncularda mı bir sorun var? Allah kahretmesin ya. Adam buraya geçtiğimi görmüş ki benim. Bana eğim alıyor şu an. Oha, arkada biri daha geldi. Abi sıkıntılı mısın sen ya? Ya bu adam hile gibi geldi bana ama bilemiyorum arkadaşlar. Bu araya buraya gelen adam gitti bu arada. Bir araç daha geliyor.
Abi araç geldi de nerede durdu? Tepedekilere bir gidemedim. Burada. Zaten headshot yemiştin, canın bire düşmüştür herhalde diye düşünüyorum. İyi. Aldık onu da. Ya şu karşıdakiler benim canımı çok sıktı. Bunları benim halletmem lazım ya. Adam saklandı. Sendin değil mi bana M24'le sıkan? Aynen buydu. Hey Allah'ım ya. Şimdi hangi araç daha iyi? Bir araç daha geliyor. Göremiyorum.
Oradan kilimi çaldılar galiba ya. Bir tık kilimi çaldırmış olabilirim. Binanın içinde biri daha var. Biz burayı boşaltıyoruz, adamlar geliyor. Boşaltıyoruz, adamlar geliyor vallahi. Bakalım sen neredesin? Araç geldi. Arka tarafa. Lan kediden korktum. Lan bomba attı zannettim ya. Bir aklım çıktı öleceğim diye. Tamam. Orada biri mi var? Aynen. Biri daha var galiba. Tamam, onu da aldık. O araçları zaten biliyoruz. Biz oradaydık. Tam sıkıntı yok. Bunları aldık. Oo, burada adamlar var. Oo.
Birden fazlalarmış bu arada. Öndekini aldılar mı? Aldılar galiba. Ha, buraya araçla gelmişler. Ben bu aracı nasıl görmedim? Aracı görmedim vallahi. O araç iyiyse o araçla giderim. Aa, fişek atmışlar. Bu yem de olabilir ya. Ya Allah kahretmesin ya. Abi o benim kilimdi ama. Sen ne yaptın ya? Vallahi olmadı be kardeşim. O benim kilimdi biliyor musun? Oha, adam nasıl ışınlanıyor? Adamın ışınlanmasını gördünüz mü? Ya var ya, gerçekten adamlar sıkıntılı ya. Şu canı basalım da bunlar birden fazla galiba. O ne lan? İyi ki gitmemişim, adam çatıda bekliyormuş. Gördünüz değil mi? Yani her an ölebilirdim yani. Alan dışına doğru gidiyorum ama bunlar son adam gibi düşünüyorum.
Gel kanka gidelim biz. Lan çık. Tamamdır. Sonuncuları da buradaymış abi. İyi güzel 32 kill. Şöyle geçelim. İyi as 3 olduk. Kaç killik hasarımız var bir bakalım. 47 killik hasar var. İyi fena değil. Az ama güzel.